Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli kardeşlerim. Bugünkü sohbetimizin konusu Peygamber Efendimiz'e salat getirmek, salavat çekmek. Bunu sizinle beraber konuşacağız. Gelen bir soru üzerine bunu konuşmaya karar verdim. Soru şu şekildeydi değerli kardeşlerim. Peygamber Efendimizin ismi geçince salavat getirmek lazım mıdır diye bir soru geldi. Evet değerli kardeşlerim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ismi işiten ömründe bir defa salavat getirmesi farzdır. Okuyunca, yazınca, yani ismini okuduğu zaman veya da bir yere yazdığı zaman, söyleyince, işitince ilkinde söylemek vaciptir. Tekrarında ise müstahaptır değerli kardeşlerim. Resul-i Ekrem Efendimizin ismini söyleyince, kişi işitince veya da bir kitap yazacağı zaman yazarken, herhangi bir yere yazarken veya da okurken ona salavat getirmek hürmete ve sevap kazanmaya sebep olmaktadır. Salavat, salat kelimesinin çoğuludur değerli kardeşlerim. Salat dua demektir. Peygamber Efendimizin için yapılan dualara salavat getirmek denir. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala Ahzab suresinde şöyle buyuruyor değerli kardeşlerim. Allah ve melekleri Resul'a salat ediyorlar. Ey iman edenler! Siz de salat ediniz ve ona teslim olun diyor. Biliyorsun cuma günleri imam minbere çıktığı zaman müezzin Ahzab suresinin 56. ayetini okuyor. Ya eyyühellezine amenu yusalluna ala diye başlıyor ya. Değerli kardeşim, işte bu ayet Peygamber Efendimiz için salat, dua ve şefaati talep etme. Üç çeşittir, yani üç manaya geliyor bu değerli kardeşlerimiz. Bana bir salat getiren Allah ve melekler ona 70 tane salat getirir buyuruyor Peygamber Efendimiz. Allah'ın salat etmesi, yani ya eyyühellezine amenu diyor yani Allah peygambere, Allah ve melekler peygambere salat ediyor. Ey iman edenler siz de salat edin ona diyor ya Ahzab suresinde. Allah'ın salat etmesi rahmettir. Peygambere rahmet etmesidir. Meleklerinki ise duadır. Yani peygambere dua ederler. Müminlerinki ise, yani bizimki ise şefaat dilemedir. Yani peygamberden şefaat dileme. Bunun için baya bir hadis var. Yani hadisler var. Hadislerin okunmasını tavsiye ederim. Peygamber Efendimizin hayatıyla birlikte söylemiş olduğu sözler, yani hadis sözlerdir. Peygamber Efendimizin söylemiş olduğu kelimeler, konuşmalardır hadisler. Yapmış olduğu şeyler ise sünnettir. Yani bir şey yapıyor ise o sünnettir. Ama bir şey söylüyorsa o hadistir.
Bunu da birbirinden ayıralım. Mesela en basiti abdest alırken benim aldığım şekilde abdest alınız diyor Peygamber Efendimiz. Çünkü aldığı şekliyle abdest alıyoruz biz bugünkü tüm Müslümanlar. Kur'an-ı Kerim'de bazı ayetler muhkemdir, bazı ayetler muhkedir. Yani bazı ayetlerin kesin hükümlüdür. Bazı ayetlerde hüküm Peygamber Efendimizin hadisleriyle, sahabenin yaşamış olduğu yani davranışlarla Peygamber Efendimizin söylemiş olduğu hadislerle açığa çıkıyor. Mesela bugün baktığı zaman faizin kesin haram olduğu Kur'an-ı Kerim'de açık olarak söylenmiştir. Zinanın kesin olarak haram olduğu açıklanmıştır. Haram olan şeylerin bazıları hükmen açıklanmıştır. Yani bugün içkinin kesin hükümlü haram olduğunu Kur'an-ı Kerim açık olarak söylemiştir bizlere. Ama bazı ayetlerde yoruma açık olan ayetlerdir. Yani yorumu Peygamber Efendimiz tarafından açıklanmış olan ayetler vardır. Ki Kur'an-ı Kerim ahirete yani kıyamete kadar devam edeceğinden dolayı yoruma açık olan ayetler her asırdaki yeni icat edilen, yeni yapılan şeylere yorum yani kısası yapılması için yoruma açık olan ayetlerdir değerli kardeşlerim. Ve bu yoruma açık olan ayetleri de Peygamber Efendimizin hadisleriyle biliyoruz ve onun söylemiyle dizayn edilmiş olan ayetlerdir değerli kardeşlerim. Yani şimdi insanlar şunu sorabilirler. Yoruma açık olduğu zaman değişik fitne, değişik fesat, yani değişik düşüncelerle şey yapılır mı? Hayır efendim. Peygamber Efendimizin hadisleriyle beraber okuduğun zaman herhangi bir yanlışa, herhangi bir sıkıntıya düşmez insan ve kendi kafasına göre de yorumlayamaz Kur'an-ı Kerim'i. Çünkü bugün bir imam ve de bir müftü gidip de doktorluk yapamaz. Çünkü şeyi değildir, yani branşı değildir. Ama bir doktor da gidip imamlık, yani bir alim, bir ulema gibi fetva veremez. Çünkü branşı değildir. Herkes kendi branşıyla tahsilini yaptığı zaman o konuda, o düşüncede bilgi sahibi olur değerli kardeşlerim. İşte dediğimiz gibi Peygamber Efendimizin bu Ahzab suresinin 56. ayetinde işte Allah-u Teala Allah ve melekleri Resul'e salat ediyor. Ey iman edenler, siz de salat ediniz ve ona teslimiyetle bağlanın ayeti inince sahabe-i kiram soruyor. Ya Resulallah, Yani biz nasıl sana salat okuyacağız deyince şunu söylüyor değerli kardeşlerimiz. En kısa salavat şudur. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed demektir. Peygamber Efendimizin ismi alınınca aleyhi ve selam veya da aleyhisselam ve selam, yani radıyallahu anh, sallallahu aleyhi ve sellem demekle de Peygamber Efendimiz'e dua edilmiş, salavat getirilmiş oluruz. Bir de biliyorsunuz değerli kardeşlerim, namaz kılan kişiler, yani Müslümanların üzerine farz olan bir ibadet, yani birinci derecede sorguya çekileceğimiz ibadetlerin bir tanesi olan namaz. Namazda Müslüman Müslümana dua ederler. Çünkü oradaki bazı ayetler dua ayetleridir. Birbirimize dua ederiz. Onlardan mesela namazlarda şunu da okuyoruz. Allahümme salli, Allahümme barik okuyoruz. Bunlar da salavat-ı şerife yani salavat niyetiyle okunuyor çünkü. Salavatın faziletini, büyüklüğünü orada Allah-u Teala bize gösteriyor. Mesela hadislerin bazılarında okusak size, yani hadislerin bazı kısımları da söylesem en azından detaylı bir şekilde öğrenmiş oluruz konuyu. Mesela diyor ki Peygamber Efendimiz, kıyamete bana en yakın olan bana çokça salavat çekendir diyor. Salavat getirendir diyor. Cuma günü diyor kim bana diyor 80 salavat getirirse onun diyor 80 yıllık günahları affolunur diyor. Ha şu manaya gelmiyor. Ya ben cumadan cumaya 80 tane salavat getireyim. Benim ömrüm de zaten 80 yıl olmayacağına göre ben her istediğimi yaparım. Salavatımı çekerim. Temize çıkarım. Öyle değil değerli kardeşlerim. Allah'ın bize emrettiğini yapacağız. Allah'ın bize yasakladığından sakınacağız. Arada işlemiş olduğumuz küçük günahlar, görünmeyen günahlar, bazen dilimizle konuştuğumuz zaman bir insanı rencide etmiş olabiliriz. Farkına varmadan bir kelimemiz yanlış olabilir. Bir insana kızgınlık anımızda hakaret etmiş olabiliriz. Bir insana farkına varmadan kalbini kırmış olabiliriz. Yani bu tür günahların kefaretine sayar diyor Peygamber Efendimiz. Umulur ki sayar diyor Allahu Teala. Ve inşallah bizim beklentimiz de bu yöndedir. Biz günahlarımızdan sakındığımız sürece, Allah'ın bize emrettiği şeyleri yaptığımız sürece, yasaklamış olduğu şeylerden de kaçtığımız sürece, aradaki işlemiş olduğumuz, farkına varmadan işlemiş olduğumuz günahlardan ötürü de Allah'tan rahmetini dilemektir. Peygamber Efendimiz'e salat getirerek ve bolca dua ederek Allah'ın rahmetini umarak Allah'tan rahmet bekleyeceğiz değerli kardeşlerim. Ve şunu söylüyor değerli kardeşlerim, salavat sizin için zekattır diyor Peygamber Efendimiz. Bir de şunu da söylüyor hadisin bir tanesinde. Bana bir salavat getirene Allahu Teala 10 rahmet ihsan eder, 10 günahını yok eder ve derecesini 10 kat arttırır diyor değerli kardeşlerim.
Peygamber Efendimizin cuma günleri bana çok salavat okuyunuz. Bunlar bana bildirilir diyor sahabe-i kirama. Hatta sahabe-i kiram şöyle söylüyor. Ey Allah'ın Resulü, peki siz vefat ettikten sonra da mı, yani herhangi bir emare, yani vefat ettikten sonra da biz bunu okuduğumuz zaman aynısı mı, yani siz hayattayken de aynı mıdır deyince o da diyor ki toprak peygamberlerin vücudunu çürütmez. Bir mümin salavat okuyunca bir melek bana haber verir. Falan oğlu filan sana salat, selam ve salat söyledi der. Yani cuma günü diyor, o salat kim getirmiş ise bana, salavat kim getirmiş ise diyor, ben onu diyor birebir, yani işte Ahmet oğlu Mehmet sana bugün salavat getirdi ey Allah'ın Resulü diye bana bildiril diyor melekler diyor. Direkt diyor getirirler diyor. Öyle bir hikmeti de var bu işin. Tabi bana salavat okuyana melekler salat okur. Salavata devam edene melekler de ona salat okumaya devam eder. Artık isteyen az, isteyen çok salavat okusun diyor Peygamber Efendimiz. Yani salavatın sayısı yoktur. Salavatın zamanı yoktur. Dilimizi şöyle diyelim değerli kardeşlerim. Yani dilimizi kötü alışkanlıklardan alıkoyabilmek için Peygamber Efendimiz'e yolda yürürken de salavat okuyabiliriz. Kalbimizin feraha kavuşması için de salavat okuyabiliriz. Kızacağımız zaman da salavat okuyabiliriz. Birisi eğer sizi kızdırmış ise, size hakaret etmiş ise, siz tutup da ona karşılık vereceğinize salavat okuyunuz. Mesela Allahümme salli ala Seyyidina Muhammedin ve ala ali Seyyidina Muhammed diyebilirsiniz değerli kardeşlerim. Çünkü salavat insanı sürekli okuduğun zaman kötü alışkanlıklardan kalbinin temizliğine ve içindeki o sıkıntını giderir. Bunu yaşamak istiyorsan bunu bu şekilde bakacaksın ve bu şekilde değerlendireceksin. Bolca salavat okuyalım. Hatta şöyle diyor Peygamber Efendimiz, diyor ki beni diyor sözünüzün başında, ortasında ve sonunda anınız diyor. Hadisin birisinde de Cebrail Aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e şöyle söylüyor. Ey Allah'ın Resulü, senin ismin anılınca sana salavat getirmeyen azabı hak eder, cehenneme girer diyor. Tabi bu işler kastendir. Yani kasten yapmak ayrı bir şey, bilmeden yapmak ayrı bir şey. Çünkü Allah-u Teala diyor ki bir insan bile bile bir suç işliyor ise o diyor azaba çarpacak, yani çarpılacaktır diyor. Ama bir insan bir şeyi bilmeden yapıyor ise o işi yanlış olduğunun farkına vardıktan sonra terk etmesi gerekiyor. Geçmişe yapmış olduğundan dolayı da tövbe etsin. Çünkü tövbe ettiği zaman geçmiş Allah-u Teala geçmişi siler. Yani değerli kardeşlerim, Dilimizi güzelliğe olan şeylere alıştıralım. Güzel olan şeyleri söyleyelim. İnsanlara faydalı olanları paylaşalım. Hakaretlerden, dedikodulardan, fitneden, fesattan uzak duralım. 2 günlük, 3 günlük dünyanın hevesine kapılıp da birbirimizi kırmayalım. Birbirimizi incitmeyelim. Çünkü bugün incitmiş olduğumuz şeylerden dolayı yarın mahşerde birbirimize karşına, birbirimizin yakasına yapışırız. Bakın Allah-u Teala şöyle diyor. Daha doğrusu Peygamber Efendimizin hadisinde şöyle buyuruyor. Kıyamet gününde mahşerde insanlar toplandığı zaman insanlar birbirinden kaçarlar. Anne baba, baba çocuklardan, çocuklar babadan, herkes birbirinden kaçarlar. Çünkü oradaki hak hukuk parayla değil günah ve sevaplarla ödendiği için insanlar birbirinden kaçarlar değerli kardeşlerim. Son günlerde yaşadığımız şu anki şimdi insanlar birbirine gidemiyorlar, misafirliğe gidemiyorlar, çocuklar anne babalarına gidemiyor, kardeşler birbirine ziyaret edemiyorlar. Dünyada bir nevi şeyini yaşıyoruz, şu anki canlısını yaşıyoruz. Hiç birbirimizi kırmaya gerek yoktur. Sürekli ağzımızı, dilimizi, kalbimizi dualara, zikirlere analım. Dilimizden kötü söz çıkacağına salat çıksın, salavat çıksın, dua çıksın. Eskilerde biliyorsunuz mesela komşular komşuyu çağırdığı zaman dua ile çağırırlardı. Hu komşu diyordu, hu hu Allah diyordu. Mesela güzel sözlerle birbirini çağırıyorlardı. Ama günümüzde ne yazık ki komşuluk diye bir şey kalmamış, komşuluk kavramı diye bir şey kalmamış. Kardeş kardeşle konuşmuyor, arkadaş arkadaşla konuşmadığı gibi birbirini nasıl ezeriz mantığıyla yürüyorlar. Bundan dolayı hepinize teşekkür ederim. İnşallah sürekli böyle yeni videolarla sizin karşınızda olacağız. Bu konuda bana destek olmanızı ve kanalımın daha iyi yerlere gelmesi için desteğinizi esirgemeyiniz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli kardeşlerim.